Anneciğim nereye gidiyorsun sen? Anıtkabir'e mi gidiyorsun? Anıtkabir'i ziyaret edeceğiz değil mi? Şimdi oraya gidiyoruz. Bayağı bir kalabalık burası. Osman'ı çekeceğim, dur. Osman da söylesin. Osman. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Anıtkabir'e gidiyorsun. Aferin sana. Ne yapacağız orada? Videomu çekeceksin. Tamam.
Öyle mi? Ne yapıyorsun sen bunu? Kime ver?
Osman'la Hamza daha yürüyorlar. Daha yolumuz çok. Gidiyoruz bakalım. Hamza ile Osman Anıtkabir'e yaklaştılar. Bayağı da kalabalık. Hamza, Osman. Osman babasının elinden tuttu. Hamza abisinin elinden tuttu. Anıtkabir'e doğru gidiyoruz. Anıtkabir'e de geldik. Ziyaret. Şu an <laughs> çok kalabalık. Konuşamayacak kadar çok kalabalık. Orada askerimiz var. Nöbet. Şu an hiç görünmüyor bile ben video çekerken ama inşallah görünüyordur. Hamza çok heyecanlandı. Baba askere bak. Allah'ım ya, Hamza'nın heyecanını yiyeceğim. Osman düştü. Osman bir kere de düşme be yavrum. Çıkıyoruz merdivenlerimize. İnşallah video çekmek yasak demezler de tamamen çekeriz. Hamza, selam ver bakalım askerimize. Osman sen de. Selam veriyorlar ama şu an çekince yasak mı bilmiyorum. Hamza, Osman askerimizin yanına gitti. Musa Emir de öyle. Hamza. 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 Hamza duymuyor bile. Gel bu tarafa anneciğim. Musa Emir. Osman. Annem benim ya, canım oğlum. Askerleri çok seviyor. Çok hevesli askerliğe. Gel annem, gel bebeğim. Evet anneciğim. İçine de gireceğiz. Böyle çekelim, gösterelim. Osman gidiyor bakalım. Osman tabii küçük olduğu için anlamıyor ama bunlar ne kadar büyük bir değer olduğunu ileriki yaşlarında anlayacak. Önden önden gidiyoruz bakalım. Böyle göstereyim yine. Osman önden önden koşarak gidiyor. Aslanlar. Herkes fotoğraf çekiliyor ama çok kalabalık.
Böyle aslanlar bu tarafta da var. Aslanlı yol. Evet. Aslanlı yoldan yürüyoruz şu an. Aslanlar, herkes bir fotoğraf çekiniyor. Çok kalabalık gerçekten. Hani bugün sekiz Kasım, iki gün sonra on Kasım. Bu kadar da kalabalık olması normal. Bir de on Kasım'da geldiğimizi düşünemiyorum bile. Hamza, şu an sen aslanlı yolda yürüyorsun, biliyor musun anneciğim? Bu yolda hep aslanlar var. Bak Osman orada babasıyla aslanlarla fotoğraf çekineceklerdi ama ben videolarını çekiyorum.
Öyle bir çek, çekme şeyi yok.
Aslanlı yol, Hamza burada. Şu an saygı duruşundayız. Videoyu keseceğim. Saygı duruşunda bulunduk. Şimdi tekrar ilerliyoruz.
Bir saatte salavat.
Evet. Gidiyorlar bakalım. Osman suyunu da iç anneciğim. Tabii yoruldun, o kadar yol yürüdün. İç suyunu iç. Ondan sonra bana ver. Hadi babangil gidiyorlar bak. Ver suyu bana. Suyu bana ver. Sen taşıyamazsın. Osman bu tarafa geliyoruz. Anıtkabirimizi de gördük. Geldik. Şu an bir şey demeye gerek yok galiba. Çekiyoruz. Sadece çok kalabalık. İçeriye girmemiz imkansız gibi bir şey. Gerçekten girebilsek çok güzel olacak ama giremiyoruz. Çok kalabalık. Osman. Osman yoruldu bayağı. Hamza. Ne haber annem?
Ben de koşuyorum.
Hadi bir su için. Bir su için. İçeriye girebilir miyiz ki? Deneyeceğiz ama imkansız gibi bir şey. Çok aşırı kalabalık.
Bir dakika içemedim ya.
Tamam anneciğim, bitirmiyor. Su verecek sana abin.
Buraya
Su verecek abi sana.
tekrar
Hamza, Osman. Yoruldunuz mu anneciğim? Tamam ver bana, ben de dursun. Hamza ile Osman'ı şöyle direkt Anıtkabir'le birlikte alayım. Videomuzu daha çekeceğiz ama şu anlık sonlandıralım.
Herkese iyi günler diliyoruz Anıtkabir'den. Atamızı rahmet, rahmet ve minnetle anıyoruz. Sonsuz saygılar. Hamza gitmiyorsun anneciğim. Görüşmek üzere herkesle. Hoşça kalın.